Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Leon 1000 kupa challenge yapıyoruz. Leon'u 1000 kupa yaparsam kazanırım. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu an 5 aboneye gerek var. 5 tane like, 5 tane abone. Şimdi oyuna girelim. Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Yani arkadaşlar, ben saklanıyorum. Çünkü yani bunları yenmek yani benim işim değil. Zorluyor beni. Arkadaşlar, saklanın, kupa kazanıyorsunuz yani. Ben hep öyle yapıyorum. Ben saklanıyorum, kupa kazanıyorum yani arkadaşlar. Çok da bir şey beklemeyin benden. Çok da bir şey beklemeyin arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, çok pardon.
Let's go. You are so bad.
Ya ben nasıl kaybederim ya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ilk videom, bir beğeni atın ya. Hadi. Arkadaşlar hadi ya. Bir 10 beğeni. Hadi bir geçelim.
Time to brawl.
Başladık. Arkadaşlar, bir de yorumlara yorum yapın. Yorumlara yazın deyin. Abi şu karakteri 1000 kupa yap. Abi şu karakteri 1000 kupa yap deyin. Ben sizin yorumlarınıza göre bu karakteri 1000 kupa yaparım. Şu an Leon yapıyorum. Yani arkadaşlar, Leon'u 1000 kupa yapmak çok istemişimdir. Yapıyorum işte şu an. Gel bakayım. Arkadaşlar, burada birisi var. Burada birisi var. Arkadaşlar bir bakalım. Da arkadaşlar, köşeye sıkıştım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ben nasıl kaybediyorum? Ya arkadaşlar.
Let's go.
Ben nasıl kaybediyorum? Arkadaşlar gelin bir çift hesaplaşmada bir arkadaşla davete girelim. Arkadaşlar şimdi davet edeceğim. Biz o gelene kadar bir maça girelim. Arkadaşlar 1000 kupa yaparım. Anne.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim var vallahi. Hep ses çıkartıyorlar ya. Arkadaşlar siz o sese takılmayın. Allah. Arkadaşlar bunun aksesuarı var. Annem konuşuyor işte. Annem videoyu bozuyor arkadaşlar. Aksesuar başına harcadı arkadaşlar. Biz bunu şimdi keseriz. Bir güzel keseriz arkadaşlar. Kesebilirsek. Ben mi gideyim? Kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar Start da iğrenç oynuyor ya. İğrenç oynuyor ya. Her şeyi ben yaptım değil mi arkadaşlar? Kaç kaç kaç. Bir ultim olsa arkadaşlar çok güzel olacaktı. Meno var anneanne. Meno var arkadaşlar. Meno var. Meno var. Melo var. Hangisi var? Adım da bok. Gelme. Gelme. Gelme.
This is so lame.
Arkadaşlar. Ya start. Lan, lan start git bak, start ölme, start ölme, start ölme, start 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 arkadaşlar. Ölme ölme ölme. Kanka çok korkuyorum ya. Bu hiç güvenmiyorum arkadaşlar. İğrenç oynuyor.
Time to brawl.
Anne ne? Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Ben kaçayım arkadaşlar. Esselatu vesselam. Anneni ay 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 ay. İki tane. Ay, ay. Arkadaşlar yok, olmadı. Olmadı. İğrenç oynadı arkadaşlar. Gördünüz mü? Her şeyi ben yapmadım mı? Arkadaşlar söyleyin, her şeyi ben yaptım. Arkadaşlar bir şey daha söyleyebilir miyim? Yani daha ilk şeyimiz geldi. 500. Arkadaşlar ben bu Brawl Pass'in hepsini full diyeceğim. Sonra sizlerle beraber Brawl Pass açılımı yapar mıyız? Yaparız! Tabii. Arkadaşlar mega kutuyu vermedi bana ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bu oyuna hiç para yatırmadan yaptım bunu. Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın. Kartını etkinleştiremedim işte. Ne kaçıyoruz? Hadi 1000 kupa challenge devam. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kardeşim çok ses çıkartıyor, o yüzden kusuruna bakmayın. Ses çıkartmaz inşallah.
Çok uzun yapmayacağım videoyu arkadaşlar yani. Bir kupa yapma şey. Ne kadar olursa arkadaşlar yani 1000 kupa challenge yani. Çok da bir şey değil. 1000 kupa challenge. 1000 kupa challenge. Arkadaşlar bir Leon'umuzu 1000 kupa yapalım. Ala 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 ala. Arkadaşlar en pro benim. Şu arkadaşlar var ya. Çift hesaplaşma arkadaşlar, şuna çok gıcık oluyorum. Biz iyi oynuyoruz. Şu bak, şu bak. Videos mu? Videos mu? Heh, o iğrenç oynuyor. Yani hesaplaşmada kanka oynamayı bilmiyorsunuz, girmeyin. Hem kendiniz kupa kaybettiriyorsunuz hem de başkalarına kupa kaybettiriyorsunuz yani. Size demiyorum arkadaşlar, siz en prolardan birisinizdir. Siz en prosunuz. Siz en proydunuz. Arkadaşlar öldük. Ya! Arkadaşlar ben çok sinirleniyorum. Arkadaşlar bakın.
Time to brawl.
Nasıl ya, nasıl ya? Yarabbim ya Resulallah. Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim. Fatih Muhammed Fatih Muhammed Fatih. Arkadaşlar bu yanımızdaki Özakar güzel gibi. Güzel gibisin ama nazar değmesin sana. Arkadaşlar lafa bak siz lafa. Adı da Immobile. Hangi takımsınız yorumlara yazın yani. Ben Galatasaraylıyım. Herkes Galatasaraylı olmalı. Yani arkadaşlar Fenerliler iyi mücadele ediyor. Arkadaşlar Fenerliler size bravo ediyorum. Biz bravo ediyorum arkadaşlar. Fenerliler de iyi. Şu an çakır çukur kupa harcıyoruz arkadaşlar yani. Ben tek hesaplaşmaya gireyim daha iyi oynuyorum. Arkadaşlar biz böyle gidişte valla. Az yaparız. Bunu bin kupa yapalım bakalım. Bunu bin kupa yapalım bakalım. Arkadaşlar Bisiklet Teacher, korkunç öğretmen, bir Hello Neighbor izliyor musunuz? İstiyor musunuz? Brawl Stars videosu çekmem zaten ya. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. İstediğiniz bütün yorumu yazabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yazın. Arkadaşlar bir 1000 yorum yapın valla. Hangi karakteri 1000 kupa yapayım söyleyin. Arkadaşlar ben size karakterlerimi göstermedim. Ben size ileride karakterleri gösteririm arkadaşlar.
Maçtan sonra şurada bir karakter. Aa, aa, arkadaşlar. BP Sniper. Hadi bas gaza aşkım, bas gaza. Yollar senin. Ananı. Allah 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 Allah. Lan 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 lan. Arkadaşlar korktum ya. Bir anda çıktı ya. Benim canım daha fazla, benim canım daha fazla. Geliyorum cimbomlardan sonra. Arkadaşlar ben buradan onu çıkartmayacağız. Neden biliyor musunuz? Anne. Arkadaşlar şu kit çok sıkıntı. Şunu bir alabilir miyim? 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 Kaçıncıyım arkadaşlar? Üçüncüyüm galiba. Evet aynen üçüncü. İlk 200 ne ya arkadaşlar? 200 ne ya? Ah. Arkadaşlar Erzurum'dayız bu arada. Merak edenler Erzurum. Erzurumlar yorum yapsın bir de. Heh, arkadaşlar karakterlere bakmak istiyorum. Ben karakterimi kupa. Arkadaşlar ben Leon'u bir kupa yapmayacaktım. Pardon size yanlış söylemişim. Yapabileceğimizi yapalım arkadaşlar. Ha. Gelin bir aşamalı oynayalım. Ben şu an size şeycikten video çekiyorum arkadaşlar yani. Bir beğeni gelsin. Arkadaşlar ya çok noobum değil mi? Ben kaybediyorum. Arkadaşlar bakın. Allah. Ay, İmparator Kerim reddedelim arkadaşlar. Bir bakalım arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor? Öldü. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok kusura bakmayın. İki tane ünvanım var. Brawl Stars çoğusu. Aa arkadaşlar bakın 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 hangi karakteri bin kupa yapayım, yavaş yavaş gidiyor. Arkadaşlar hadi bir maça daha girelim. Oh, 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 arkadaşlar çok kusura bakmayın arkadaşlar. Çok kusura bakmayın. Ora ora ora. Ahmet. Ahmet arkadaşımız varmış. Acaba Ahmet olan, adı Ahmet olanlar da yorum yapsın. Ben çok konuşuyorum arkadaşlar. Biraz konuşuyorum. Surge bizi alır değil mi arkadaşlar? Surge bizi fena alır.
Allah Allah Allah. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben şimdi bunu alırım. Alırım ki ben bunu. Kaçırmam ki. Mesela Allah kaçırmam. Allah dediyse yapmam. Allah dediyse yaparım. Her şeyi sana emanet ederim. Allah'ım ultim dolsun. Allah'ım ne olur ulti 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 ulti. Gel kardeşim. Nerelisin? Çinlisin. Arkadaşlar bakın. Ya çık lan. Çık. Korkak ya. Arkadaşlar ya. Gel lan buraya. Abicim. Abim, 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 abim. Nereye? Anacığım, anacığım. Yaktım seni canacığım. Gel lan buraya. Arkadaşlar Surge'a bayılıyorum ya. Surge bana çıksa var ya. Sizi var ya. Surge'ü bir falan yapar. Brawl Stars Mega Kutu açtık. Altın yallah Leon Spike Cross Sandy çıkardım. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Anam, anam dondum. Oyun kastı arkadaşlar, pardon. Oyun kastı. Arkadaşlar şu Tuna'yı alak. Ahmet, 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 Ahmet. Ahmet'i öldürün kanka. Ahmet gelme Ahmet. Ahmet. Arkadaşlar Ahmet bana iki tane atlasa zaten öldürür. Ahmet. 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 Abicim. Ahmet'e ben kaçayım arkadaşlar. Ahmet, Ahmet bak Surge'e git Ahmet. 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 Kardeş. Ahmet varmış dedik ya. Kesti ya. Ahmet bizi kesti. Arkadaşlar benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoya görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın derken gelin size bir start hediyesi açalım. Bütün abone olun. Abone olun ilk önce. Abone olun. Ol abone. Abone ol. Ol. Şans geliyor bak. O o o o o. Ay 20 olmuş. Arkadaşlar param olsaydı. Ve benden bu kadar. Arkadaşlar. Görüşürüz.